Alanya'nın eşsiz lezzeti gülüklü çorba için öncelikle pirinç tuzlu ılık suda ıslatılır. İşkembe kabuğu soyularak dilimlenmiş soğan, dilimlenmiş kabuklu limon ve tuzla kokusu gidene kadar ovalanıp yıkanır. Domates ve soyulmuş soğana bıçakla artı şeklinde derin kesikler atılır. Kaynamakta olan işkembeye ilave edilir. İşkembe haşlanırken ortaya çıkan köpükler alınır. Haşlanan işkembe bir kaba alınır, soğuduktan sonra ince ince kıyılır. Gülük yapılacak kıyma karabiber ve tuzla 10 dakika kadar yoğrulur. Yoğrulan kıyma eller limonla ıslatılarak küçük top şeklinde yuvarlanır. Hazırlanan gülükler eritilmiş tereyağı ve sıvı yağla kızartılır. Ardından rendelenmiş domatesler eklenir ve kavurmaya devam edilir. Önce salça ve kırmızı biber, daha sonra da et suyu, su ve tuz eklenir. Kaynadıktan sonra haşlanmış nohut ve işkembe ilave edilir. Birkaç dakika kaynadıktan sonra limon suyu ve pirinç eklenir. Pirinçlerin lapalaşmaması için tencerenin kapağının kapatılmaması gerekir. Bu şekilde pirinçler yumuşayana kadar kaynatılır. Pirinçler yumuşadıktan sonra çorba kıvamını almış olur. Tencerenin altını kapatıp kuru nane eklenir. Böylece gülüklü çorbamız servise hazır olur. Afiyet olsun.